Okay.
Bir sürü çekti.
Thanks. Bu rujla yapmak istedim de o yüzden.
Ay bu kız ne yapıyor?
Bırak, rahatını bozma. Siz de mi makyaj seversiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selin Çınar. Makyajla ilgili içerikler üretiyorum. Bugün sizlere favori 5 nude ve 5 bordo kırmızı rujumu gösterdim. Her kategoride 3 uygun fiyatlı, 2 de pahalı fiyatlı ürün bulunuyor. Bu video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olmayı ve abone ol butonunun yanında şu inek Şaban'ın çanına benzeyen çana tıklarsanız da YouTube size ben video yüklediğimde haber gönderiyormuş. Moral alkışımızı da aldığımıza göre o zaman buyurun videoya. 10 tane ruju denemeden önce tabii ki dudaklarımıza bir peeling yapıyoruz ki dudaklarımız daha pürüzsüz ve rujlar daha güzel gözüksün diye. Ben burada NYX'in peelingini kullandım arkadaşlar. Gayet güzel, gayet memnun olduğum bir peeling bu. Yumuşacık yapıyor dudakları. Öncelikle nude rujlardan başlayacağız. Tabii ki silmesi daha kolay olduğu için. İlk rujumuz Newell'den 201 numaralı ruju bu. Likit mat bir ruj bu. Kahvemsi bir nude. Dudak kalemi olmadan da çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Bu rujda en sevdiğim özellik pürüzsüz gösteriyor dudağı ve daha dolgun oluyor dudaklar. Bu ruj özellikle smoky gözlerde çok çarpıcı duruyor. Birkaç saat sonra hafif dudağı kurutuyor ama üstünden bir lip balm geçebilirsiniz. Dudaktan kesinlikle parçalanmıyor silinirken. Sizden bir bütün halinde ayrılıyor. Bu rujun yapısını çok seviyorum gerçekten. İlk sürdüğünüz andan itibaren kaymak gibi dudaklar oluyor. İkinci uygun fiyatlı nude rujumuz da Beaulis'in 124 numaralı ruju. Bu klasik formda bir ruj. Yapısının mat olduğunu söylüyorlar ama bence yarı mat. Çok kuru hissettirmiyor dudağınızı. İlk denediğimde tanrı ruju yarattı şaşkınlığı oluşmuştu bende. Çünkü bu kadar yağ gibi kayan, kolay sürülen ve dudağı daha belirgin gösteren bir ruj bu fiyata görmemiştim. Bunun rengine aşığım. Diğer renklerine de bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu videoda göreceğiniz en uygun fiyatlı ruj Beaulis. Uygun fiyatlı kategoride bir tane de lip gloss severlere bir nude ruj önermek istedim. Öncesinde Golden Rose'un bir dudak kalemini geçiyorum ki gloss'un kalıcılığı artsın. Üzerine de yine Golden Rose'un Nude Look serisinden 2 numara lip gloss'u sürüyorum. Bu daha doğal ve ışıltı sevenler için çok güzel bir tercih arkadaşlar. Bazı lip glosslar gibi dudağınızda sakız gibi uzamıyor. Tam aksine konforlu hissettiriyor dudağı. Benim gibi önünden bir dudak kalemi geçerseniz de kalıcılığı daha arttırabilirsiniz.
Gelelim pahalı kategoriye. Bu kategoride size önerebileceğim ilk ruj Too Faced'in Cool Girl adlı ruju. Likit mat bir ruj ama çok kurutmuyor dudağı. Hafif bir yapışkanlık hissediyorsunuz. Diğer gösterdiğim rujlara göre bu en açık renk belki de ama korkmayın, ölü dudağı gibi de yapmıyor. Çok tatlı duruyor bence. Bu rujun pürüzsüz, dolgun duruşunu ve sürülme kolaylığını çok seviyorum. Kesinlikle bir dudak kalemine ihtiyacınız yok. Hatta bu ruju ilk denediğimde ve ilk aynaya baktığımda wow, belki de denediğim en güzel ruj demiştim. Neredeyse bütün rujlara bunu diyorum ama bu gerçekten çok güzel bir ruj. Eğer bütçem var, buna para ayırabilirim derseniz bu ruju şiddetle tavsiye ediyorum. Pahalı kategoriden MAC'in Velvet Teddy'sini önermeden yapamazdım yani. Birçoğumuzun bildiği bir ruj eminim. Klasik formda yarı mat bir ruj. Aslında mat diye geçiyor ama bu da kesinlikle yarı mat çünkü dudağı kurutmuyor. Hatta neredeyse hafif satin bile olduğunu söyleyebilirim. Benim için öyle en azından. Dudak kalemiyle mutlaka ki kullanılabilir ama dudak kalemi kullanmadan da kesinlikle çok güzel. Çok konforlu hissettiriyor dudağı. Birçok belki de gelin rujlarının, özel günlerin baş tacı olmuştur Velvet Teddy. Ben de çok seviyorum. Diğer denediklerime göre biraz daha pembemsi bir nude bu. Şimdi kırmızı ve tonlarına geçtik arkadaşlar. İlk rujum aslında kırmızı değil, bordo değil. Biraz turuncumsu bir ruj ama tam turuncu da değil. Daha böyle somon rengi gibi. Yine uygun fiyatlı, çok güzel. Bunun nude'unu da göstermiştim. Beaulis'in 286 numaralı ruju bu. Bunun çok farklı bir havası var. Kimi çok beğeniyor bu rengi, kimi de fazla beğenmiyor ama bence değişik bir hava katıyor. Böyle değişik bir tarzda renk arayanlar, ne kırmızı olsun, böyle kiremite yakın olsun, tam turuncu da olmasın. Yani bana böyle farklı bir şey olsun diyenlere çok öneririm bunu. Uygun fiyatlı rujlardan size önereceğim bir diğer marka da NYX'in likit süetlerinden 12 numara arkadaşlar. Bu da bordomsu bir ruj aslında. Yine kırmızılara geçmedik ama bordo sevenler, çok güzel bir ruj bu. Yapısı çok güzel. Kadife gibi birazcık sıvı bir ruj. Akıyor gibi ama yine aplikatörü sayesinde çok rahat uygulayabiliyorsunuz. Kalıcılığı başarılı. Yapışkanlık oranı da çok az. İki dudak birbirine çok fazla yapışmıyor. Bordo bir ruj arayanlara tavsiye edebilirim. Sadece NYX'in bu rujlarının şöyle bir özelliği var. Açıldıktan itibaren kullanma süresi 6 ay. 6 ayı geçirmemeniz gerekiyor. Yoksa Allah korusun kanser olursunuz.
Maybelline'in bu serisini bilmeyen kaldı mı ya? Super Stay Matte Ink serisi arkadaşlar. Bu kaç numarası bendeki? 20 numara Pioneer. Kırmızının belki de en güzel hali. Açık bir kırmızı değil, tamamen kan kırmızısı diye tabir ettiğimiz bir kırmızı. Sürümü çok rahat, aplikatörü çok güzel. Dudağınızda harika duruyor ve gerçekten 12 saat boyunca deneme şansım oldu benim. Böyle bir kalıcılık yok. Kesinlikle ne yeseniz ne içseniz akmıyor, gitmiyor. Sadece şöyle bir özelliği var ki iki dudağınızı birbirine yapıştırdığınızda birazcık zor açıp kapıyorsunuz dudaklarınızı. Çünkü çok yapışkan bir yapısı var. Benim likit matlarda en sevmediğim özellik mesela ama kalıcılığını çok seviyorum bunun. Şimdiye kadar hep matları gösterdik kırmızı ve bordolarda. Biraz da parlak ve canlı olanlara bakalım. Ve pahalı kategoriden tabii ki. Bu sefer Estee Lauder'dan Pure Color Envy serisinin 330 numarası. Bildiğim kadarıyla bu seri yenilendi. Yeni seride bu numara aynı renkte midir? Emin değilim. Araştırmak lazım. Bu ruj dudakları çok dolgun, çok canlı gösteriyor. Tıpkı bir lip gloss parlaklığında ama lip gloss gibi de akma, kokma, bulaşma yapmıyor kesinlikle. Harika bir kalıcılığı var. Gün boyu neredeyse dolgun, <laughs> canlı ve parlak dudaklara sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda bunun rengi bayrak kırmızısı dediğimiz açık, canlı kırmızı. Koyu kırmızı sevenlere göre değil. Ama gerçekten bu da benim favorilerimden biriydi. Pahalı kategoriden en son önerim Guerlain'in Rouge G serisinden 25 numara. Klasik ruj formunda ve bu şekilde aynalı kapağı da oluyor. Bu rujlar çok güzel gerçekten ama tabii bütçem var, para ayırabilirim diyorsanız eğer. Yapısından bahsedecek olursak içerisinde hyaluronik asit var bu rujun. Hem dudağınızı en iyi lip balm kadar güzel nemlendiriyor. Hem rengini çok güzel veriyor. Hem de oldukça kalıcı bir ruj gerçekten. Sürmesi de çok kolay. Birlikte aldığınız kabın içerisinde aynası da var. Ekstra ayna taşımanıza da gerek yok. Öyle bir özelliği de var. Ama ruj gerçekten çok başarılı. Dudağı hiç kurutmuyor. Sürekli canlı ve hyaluronik asit sayesinde aynı zamanda dolgun dudaklarınız oluyor. Bir kırmızı ruju sürüp de çok konforlu hissetmek gerçekten zordur bu özelliklerin bir arada bulunması. Guerlain bunu gerçekten sağlıyor. Bütçem var diyorsanız ilk önerim budur. Bu muhteşem 10 tane ruj denemesinden sonra dudaklarımız tabii ki sündü ama olsundu. Ben çok mutlu oluyorum size bu deneyimlerimi paylaştığım için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü ben böylece daha çok şevkleneceğim ve size daha çok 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 içerikler üreteceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.